Evet arkadaşlar, video kapandı. Çünkü yer yokmuş. Neyse ama ben en azından artık biraz yer açıp geri geldim. O yüzden iki partlık olacak, kusura bakmayın. Ay şimdi ben bunu tekerleğini nasıl çıkartayım? Arkadan bir yerden tutturulmuş bu. Neyse hemen geliyorum. Şöyle inceleyek. Şöyle aksesuarları var. Neyse ben zaten ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Photo finish çok güzel. Hemen. Evet çıkardım. <clears throat> Evet işte böyle. Ee, bunu, bunların eşyanı tanıttıktan sonra diğer bunun kutusunu tanıtacağım. Çünkü çok pis unuttum. <laughs> Özür dilerim. Evet önce bundan başlıyoruz. Ufacık bir şeye benziyor. Mikrofonumuz. Çok mikrofonumuz. Aa, kamera. Ha tamam. Böyle ayrıntıları var. Ben ayrıntılarını göstermek için kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Bu da böyle. Herhalde flash'ımsı bir şey aynen. Bunu kameranın ucuna takıyoruz. Şöyle. <laughs> Ne bileyim onun gibi bir şey işte. Fark etmiyor. Evet makas. Bunun gösterilecek bir şey yok. Şöyle bakın. Şöyle döndüreyim. Ay. Arkası da aynı. Şurasında birazcık siyahlık var. Neyse boş verin. <laughs> Evet bu güzel albüm. Fotolar. Mükemmel. Evet. <laughs> Çok sıkıcı biliyorum. Müzik falan koyarım. Ya da koyamam. Çok üşenirim. Evet, bu da şöyle bir foto makinesi. Bir de şunun çıkarılabildiğini fark ettim. Ay. Şöyle ha. Oldu. Bu ayrı bir şey şöyle. Arkası. Bu da bunun ayrı. Ucu şöyle, evet. Geri takacağım. Tamam. Bu da buna koydum ki ayakta dursun. Yamuk oldu ama neyse. Photo finish. Şöyle. Böyle. Pek bir şey yok. Etrafında ayaklarını görüyorsunuz miniş. Güzel çünkü miniş, evet. Tamam, bunlar bu kadardı. Şimdi bunun kağıtları varmış.
Bir dakika, iyice açayım ben bunu. Evet, bu da böyle bir kağıt. Şöyle göstereyim. Different app codes, unlock me, more app falan. Evet, böyle. Burada Türkçe yazıyı bulursanız okuyun. Üşendim. Aynen şurada gördüm. Evet. Durdurup okuyabilirsiniz. Yani okumak istiyorsanız tabii. Böyle zaten katalog gibi bir şey. Böyle sende olanları işaretliyorsun. Tabii bende bunların hiçbiri yok. Photo finish'te olduğunu sanmıyorum. Oha, bunlardan varmış. Neyse. Şöyle göstereyim. Ay, tutuyordum. Lan. Odaklansana. Allah'ım yarabbim. Odaklanmıyor. Buradaki yazıları da gösterecektim. Ha. Nerede? Ha. Evet. Yazıyor. Gördüğünüz gibi yazıyı gördünüz. Ve bunun arkası var. Arkasında neredeyse full yazı var. Sadece şurada bir tane resim var şöyle. Yine odaklaması gerekiyor. <laughs> Hep özür dilerim. Kameranın kalitesizliği için, yani telefonun, telefon kamerası. Evet, şöyle bunları görebilirsiniz. Evet, zaten ilk baştaki İngilizce, diğerleri farklı. İşte böyle yazılar, şöyle göstereyim. Altta da bunlar. Facebook, Insta. Eski Instagram fotosu. Yani amblemi ya da her neyse. Türkçe yazıyı kameraya denk getirmeye çalışacağım. Evet, burada. Şöyle yavaş yavaş. Evet, yazı bu. İşte bir şey var mı? Ha, evet. Zaten çok gereksiz ama yine de okumak <laughs> isterseniz. Tamam, evet bu kadar. Neyse. Hemen şunları kaldırayım da şu diğer kutuya geçeyim. Diğer kutunun katmanları. Zaten bu katman bir işe yaramıyor. Geç. Katman ön tarafıydı. Evet. Sevimli işareti ittir. <laughs> Şöyle basıyorsun. Sonra eteği dönüyor zaten. Burasını biliyorsunuz. Ve bu da ön tarafı. Songbird Serenade Style'ı.
Evet. Aha, yapıştı. <laughs> Neden fiyatı gösterdim? Neyse, çok saçma sapan. Zaten video çekmeyi unuttuğum için uzun zamandır. üç yaş üstü, daha yeni ki beş yaş üstüydü sanki, evet. Ne kadar değişik. Kutuyu mahvetmişim açarken, görüyorsunuz. Ya da kutu zaten mahvolmuş. Çünkü ben bu kutuyu bu kadar mahvetmem açarken. Evet, şöyle. Hayal sahnesi. <laughs> Evet, hayal sahnesi görüyorsunuz. Evet. Aynen, evet. Şimdi bunu da kaldırayım. Uyarı. Uyarı nerede? Aynen burada. Şşt. Neyse, tamam. Evet arkadaşlar, sıkıcı ve boş videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu bile başarı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı. <laughs> Neyse. Buraları geç. Evet. Tekrardan sizi seviyorum. Uzun özür dilerim bu kadar geç döndüğüm için. Neyse. <laughs> Evet. Bunlar da zaten son bir kez bakın. <laughs> Görüşürüz. Bir dahaki videoda çekersem, üşenmezsem inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bay bay.